Merhaba değerli dinleyiciler. Bugün on iki Mart iki bin yirmi üç. Independent Türkçe için hazırladığım Afrika Zamanı podcast programına hoş geldiniz. Her hafta pazar günü beş dakikada Afrika gündemiyle karşınızda olmaya devam ediyorum. Bu hafta Afrika'nın kuzeyinden güneyine, doğusundan batısına birçok gelişmeyi sizlere aktaracağım. Hazırsanız başlayalım. Kongo Devlet Başkanı Macron'a tepki gösterdi. Kongo Demokratik Cumhuriyeti Devlet Başkanı ortak basın toplantısında Fransa'nın ve Batı'nın Afrika ülkelerine saygı duyması, buyurgan tavrı terk etmesi ve gerçek ortaklar gibi davranması gerektiğini vurguladı. Başkan Felix, bize babamız gibi değil, farklı bir şekilde bakın ifadesini kullandı. Emmanuel Macron, Gabon, Angola, Kongo Cumhuriyeti ve Kongo Demokratik Cumhuriyeti ziyareti öncesi ülkesinin yeni Afrika politikasını duyurmuştu. Macron, Afrika'ya müdahale projesi Fransa-Afrik'in bittiğini bildirmiş, ülkesini Afrika'da herkesle konuşan ve kıta ülkelerinin iç meselelerine müdahale etme rolü taşımayan tarafsız bir muhatap olarak nitelemişti. Fransa-Afrik, Fransa'nın Sahra altı Afrika ülkeleriyle ekonomik, politik ve askeri ilişkilerini neo-sömürgecilik üzerine inşa ettiği politika olarak yorumlanıyor. M yirmi üç isyancıları ateşkes ilan etti. Kongolu isyancı grup M yirmi üç, Demokratik Kongo Cumhuriyeti hükümeti ile diyaloğun önünü açmak için ateşkes ilan etti. İsyancıların sözcüsü yaptığı açıklamada M yirmi üç hareketi siyasi sürecin önünü açmak için yedi Mart iki bin yirmi üç Salı öğlen on ikiden itibaren geçerli olmak üzere ateşkesi ilan ediyor dedi. Etiyopya'nın başkenti Addis Ababa'da düzenlenen mini zirvede bölge liderleri Kongolu isyancı gruba işgal ettiği tüm bölgelerden çekilmesi için otuz Mart'a kadar süre vermişti. iki bin yirmi birin sonlarında yeniden ortaya çıkan isyancı grup ülkenin doğusundaki önemli bölgeleri işgal etti. M yirmi üç ile hükümet güçleri arasındaki çatışmalar altı yüz binden fazla insanı yerinden etti. Kongo, Ruanda'yı M yirmi üçe destek vermekle suçlarken Ruanda bu iddiaları reddediyor. Güney Sudan'da kolera salgını. Güney Sudan Sağlık Bakanlığı Yukarı Nil eyaletinde yüz yetmişten fazla vakanın bildirilmesinin ardından yeni bir kolera salgını ilan etti. Bakan Abel, yirmi iki Şubat iki bin yirmi üçten bu yana Malakal şehrinde bir ölüm olmak üzere yüz yetmiş dokuz kolera vakasının bildirildiğini söyledi. Bağırsak enfeksiyonunun neden olduğu akut ishalli bir hastalık olan kolera tedavi edilmezse ciddi dehidrasyona ve ölüme yol açabiliyor.
Uganda parlamentosu L G B T karşıtı yasa tasarısını görüşüyor. Uganda kendisini L G B T olarak tanımlamayı suç sayan yasa tasarısını değerlendiriyor. Milletvekilleri aynı cinsten ilişkilere yönelik mevcut yasağın yanında aile yapısını bozduğu gerekçesiyle kendini L G B T olarak tanımlamayı suç sayan bir yasa tasarısını görüşmeye başladı. Uganda'da aynı cinsten ilişkiler hapisle cezalandırılıyor. İnsan Hakları İzleme Örgütü'ne göre otuzdan fazla Afrika ülkesi eşcinsel ilişkileri yasaklıyor ancak Uganda'da yasa kabul edilirse Afrika'da bu konuda çıkan ilk yasa olacak. Yasa tasarısı parlamentoda okunduktan sonra Meclis Başkanı Anita Among tartışma ve oylama için meclise geri getirilmeden önce inceleme ve kamuya açık oturumlar için bir komiteye gönderdi. Uganda nükleer enerji üretimine başlıyor. Uganda, Çin Ulusal Nükleer Şirketi ile ortaklaşa ülkenin ilk nükleer tesisi olan Buyende Nükleer Santrali'nin inşaatına başlayacağını duyurdu. iki bin otuz bir yılına kadar bin megawatt gücündeki enerjiyi ulusal şebekeye bağlanması amaçlanıyor. Enerji güvenliğini sağlamak ve sanayileşme için yeterli elektriği sağlayabilmek amacıyla nükleer enerjinin tercih edildiği açıklandı. Başkan Yoweri Museveni, ülkenin zengin bir uranyum rezervine sahip olduğunu ve bunu değerlendirmek istediklerini söyledi. Kurulacak santral, Doğu Afrika'nın ilk santrali olma özelliğine sahip. Afrika'da sadece Güney Afrika'da aktif bir nükleer enerji santrali bulunuyor. Mali'de kritik anayasa referandumu ertelendi. Mali'deki askeri hükümet on dokuz Mart'ta yapılması planlanan anayasa referandumunun ertelendiğini duyurdu. Hükümet sözcüsü Albay Maiga, Bağımsız Seçim Komisyonu ve diğer aktörlerle istişare edildikten sonra yeni bir tarih belirleneceğini açıkladı. Mali, Ağustos iki bin yirmi ve Mayıs iki bin yirmi birde ard arda iki darbeye tanık oldu. Askeri junta başlangıçta Şubat iki bin yirmi ikide seçim sözü verdi ancak bu daha sonra değiştirildi. Referandum, iktidarı sivil yönetime geri döndürmek için Şubat iki bin yirmi dörtte yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin önünü açan ilk adım olarak atılacaktı. Geçtiğimiz hafta Afrika'da öne çıkan gelişmeleri beş dakika süreyle sizlere aktardım. Haftaya görüşmek dileğiyle esen kalın.